Selim dayım nerede kaldı be? Bakkaldan iki ekmek alıp dönecekti.
Çaylar soğudu be.
Evin yolunu şaşırmasın kız.
Ay yok daha neler.
Şaşırır mı şaşırır. Senin kocan önde gideni kız.
Ay nereden oluyormuş benim kocam Pembe abla?
Kız olmasa seni alır mıydı kız?
Hoş, hoş.
Dayımın sesi geliyor.
Dur ben şuna bir bakayım.
Hoş, hoş. Hoş.
Ne olur be dayı.
Aa bu köpek nereden çıktı be?
Ya sabahtan beri kapıda dur. Bırakmaz dışarı çıkayım.
Dayı amma korkak mısın be? Biz de niye ekmek alıp gelmedi deriz. Meğer Allah'ın tırsağı daha evden çıkmamış.
Sultan! Kız ne oldu?
Kız ana yok bir şey. Kapıda köpek var.
Köpek mi var? Bu sabah sabah Yunus'un ne işi vardır kapıda?
Kız ana öyle köpek değil. Gerçek köpek bu.
Kız! Yunus'u küçümseme, o da az değildir ha.
<laughs> Hadi be.
Ben de bakayım.
Ekmek nerede kaldı?
Korkak dayı. Ver şu parayı da ekmeği ben alayım.
Alın cezası. Korkak.
Dur kız. Aa, anam hakikaten de Yunus değilmiş bu. Avlamaları aynı. Surat da benziyor. Ama yok anam bu o değil. Dur ulan bir de şu öbür taraftan bir bakayım. Bakayım bak. Yok anam kesin Yunus değildir bu ha. Yunus olsa ağzı şarap kokardı. Bu değil.
Aa ayıp oluyor ama Pembe abla. Hiç kusura bakma yani. Babam hakkında öyle ileri geri konuşturmam ha.
Kız bana bak dilli dibek çok konuşma. Ekmekler nerede?
Abla köpek bodyguard gibi dikilmiş kapıya. Korkudan dışarı çıkamadım ki. Sultan almaya gitti.
Allah seni ne yapmasın emi korkak tavuk.
Ya bak bak.
Şundan mı korkuyorsun şu gariban köpek? O senden korkar, sen de ondan mı korkuyorsun?
Anne, bu köpeği besleyelim mi?
Saçmalama kız. Biz kendimizi besleyemeyiz. Şu beygir kadar köpeği nasıl besleyeceğiz? Hoş. Hoş. Görür müsün? Köpek gitmez fukara sümüğü gibi yapıştı ha.
Anne ne olur besleyelim ne olur.
Hadi.
Pembe abla madem Ayşe ister besleyelim be.
Deli deli konuşma hadi. Bunu beslersek yarın gün Yunus kalkar gelir. O köpeği besliyorsunuz ha beni de besleyin der o baban.
Tövbe. Allah'ım sen sabır ver ya.
Yeter be Ferhat. Aldığından beri her sabah yıkarsın taksiyi. Alet o kadar su yedi ki yakında süngere dönecek vallahi. <laughs>
Ne demişler? Görmemişin taksisi olmuş, çekmiş vites kolunu kopartmış. <laughs>
Yaşa Ethem abi. Güzel söyledin inceden.
Ya sizin başka işiniz gücünüz yok mu aslanım? Dalganıza bakın hadi.
Hadi Muharrem abi. Atalım tablamızı.
Hadi bakalım Nesine.
Ne istersen.
Durun ben de hakeminiz olayım.
Günaydın kardeşim.
Aa, günaydın lan Rıza. Hayırdır? Sabah sabah cennetten ses mi duydun ha? Ne sırıtıyorsun böyle?
Kardeşin sana çok kıyak bir iş buldu şipşak.
Ne işiymiş o?
Ya bir tanıdık bayan var da.
He.
Ehliyet almış.
He.
Ama direksiyon iyi değil. Bak trafiğe çıkabilmek için direksiyon dersi istiyor şipşak. Sen verirsin değil mi kardeşim?
Aman be Rıza, ne işi Allah aşkına? Ben kalıp azıcık dinlendireyim derdindeyim. Sen ekstra iş çıkartıyorsun he.
Cukkası sağlam ama Ferhat'cığım.
Ya yemişim cukkasını ya. Gece şarkı söylerim, gündüz taksicilik yaparım. Yeter be kardeşim, biz de insanız ya.
Tamam tamam ya, Allah Allah, sen bilirsin Allah Allah ya.
Hayret bir şey Telefon çalıyor, tut şunu bakayım Rıza. Geç bakayım şöyle. Geç. Alo, Şahanem.
Lan hani gezmeye götürecektin beni? Gel al beni sahilden lan.
Tamam Şahanem, arabayı yıkayıp hemen geliyorum. Hadi. Şişt, Rıza, şu arabayı güzel bir yıka hadi bakayım. Yengen de bulsun.
Tamam abi Tamam.
hadi.
Anne ne olur yalvarırım besleyelim.
Kızım olmaz dedim be. Hadi yürüyün şu iti götürelim, Yunusları kapısının önüne bırakalım gelelim haydi.
Hadi abla.
Gel lan gel haydi yürü lan yürü. Sağ yap.
Oo, bu ne be?
<laughs> Kız Pembe, bu köpek nereden çıktı be?
Yoksa akrabanız köyden mi geldi? Benzer ha sizin aileye. Tam olarak neyin olur Pembe?
Kızım bak şu küpeyi atalım yoksa Yunus beni de besleyin der dedim mi demedim mi?
Dedim vallahi abla.
Pek komik. Arkadaşla akrabalık dereceni söylemedin hala Pembe. Çok mu yakın olur yoksa?
İmalat hatası. Küpek sizin evin adresini sorar. Getirdim işte. Alacağı varmış sende. Yunus canım benim. Senden ne kadar almıştı?
Yanlışım varsa düzeltin ama köpek Yunus babayı tanıdı hemen.
Lan oğlum meyhane arkadaşı tabii tanıyacak. Bak bak gördün mü?
Ne oluyor be?
Köpek bile nereye işeyeceğini biliyor vallahi. Akıllıdır ha. Sevdim seni canım benim.
Üstüm başım battı be. Nasıl fışkırttın oradan öyle?
Ha tamam, ben onu yıkarım, sen merak etme hadi.
Şimdi biz bu köpeği atacağız. Alıyor musunuz, almıyor musunuz?
Anne atmayalım.
Sus kız. Ne dersiniz lan? Hem sizin aranızda yabancılık çekmez hayvan. Nasıl olsa hepiniz aynı cinstensiniz.
Bak.
Baba alalım mı şu köpeği ya?
Oğlum iyi de evin içinde olmaz mı? Baksana maşallah hayvan gibi.
Ya baba ne olur alalım ya.
Peki oğlum, seni mi kıracağım? Madem çok istersin alalım.
Hı?
Yaşa be baba.
Ayrını görün.
Pembe ablayı nasıl atlattın Şahane?
Kapıya bir köpek gelmişti.
He?
Onlar köpekle uğraşırken ben de ekmek alma bahanesiyle aradan sıvıştım.
Sen var ya. <laughs>
Elbiseye bak Ferhat.
Beğendin mi Şahanem?
Lan beğenmek ne kelime be. Bayıldım lan, bayıldım. Kim bilir kaç paradır.
Ya yok be Şahanem, çok para değildir. Heh, bak şurada etiketi var. Bak. Ne? 750 milyon mu? Yuh be.
Çüş. Ben sana dedim çok paradır diye, değil mi?
Ya 750 milyon elbise mi olur Şahanem ya?
İşte böyle güzel olunca olur tabii.
Lan kim giyiyor bu elbiseleri çok merak ediyorum ha.
Zenginler giyer. Biz garibanlar da böyle vitrinden bakıp iç geçiririz ancak. Yürü gidelim hadi.
Hadi gel.
<laughs> Ne insanlar var ya.
Bak şurada da var, onu da kutla.
Herif gazeteye ilan vermiş. Köpeğini bulana tam 5 milyar ödül verirmiş. Allah'ın.
Kayıp köpek bir de dedim, ver bakayım lan şunu.
Bak. Heh, işte konu.
Köpeğim kont kayıptır. Bulanlara 5 milyar ödül verilecektir.
İnsan bir köpek için 5 milyar verir mi be? Yanlışım varsa düzeltin ama çok insanlar var bu dünyada.
Öyle canım, doğru dersin. Çok insanlar vardır. En büyük şu anda bana bakar.
Nasıl yani abla?
Allah'ın görmez misin? Bu resimdeki köpek bizim sabah bulduğumuz köpektir.
Aa, öyle mi? Aa.
Kız Fatoş, kalk şu telefonu ver bana hadi. Ver şunu. Oku lan numarayı.
888
Dur yavaş. 38
888
88.
88 88.
Buyurun.
Alo abicim, iyi günler diliyorum. Ben şu gazetedeki, ama pardon, kontu buldum da onun için rahatsız ederim seni ha.
Ah, ne diyorsunuz? Gerçekten kontu buldunuz mu?
Kendisi şu anda misafirimizdir.
Ziyadesiyle sevindirdiniz beni hanımefendi. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? İnsanlık görevimizdir. Pardon.
Konuyla alakası yoktur ama ödül 5 milyardır değil mi?
Efendim, konta olan sevgim parayla ölçülebilir mi? Ona iyi bakın. Değil 5, 10 milyar feda olsun.
Ne? 10 milyar mı dedin? Hemen getiriyorum o ipi.
Şu an mümkün değil. Avrupa seyahatindeyim. Yarına kadar İstanbul'a dönmüş olacağım. İlanda yazılı olan adresime getirirseniz beni ziyadesiyle memnun edersiniz.
İyi tamam canım. Yarın o zaman biz Kunta abiyi götürüyoruz. Siz hiç merak etmeyin. Çok iyi bakacağız. Aman Kunta. Hürmetler abicim, hürmetler. Koy kız yerine. Yaşadık. O tam 10 milyar edermiş baba.
10 milyar mı? Başlık parası be.
Zengin olduk.
Bulduk.
Amma ballıyız be.
Ballıyız tabii. Vereceğiz, 10 milyarı alacağız. Nerededir Selimciğim?
Yanlışım varsa düzelt abla ama Yunuslara verdi ki.
Ne? Be kafama 10 milyarlık köpeği ben gidip Yunuslara mı verdim? E? Beni tutmayın, Allah'ını sevi beni tutmasın ha, ben kendimi öldüreceğim ha.
Ay Pembe abla bir dur
Dur kızım yapma be
Abla dur.
be.
evladım
Ay,
Ay.
yapma.
Dur abla, ne yapıyorsun?
Yapma
Abla
yapma Pembe abla.
evladım.
vurma kafam, dur ya.
La çekilin.
Abla dur ya.
La çekilin, 10 milyar bu be. Nasıl verdim be bunu, nasıl verdim?
Ay dur be Pembe abla, yapma ya.
Nasıl verdim be?
Aa ya da yap sen bilirsin. Yap yap madem içinden gelmiş ha. Ha.